Şaka gibi. Her şeyin altından soğan çıkıyor. Sen iki bin bir krizinden bir yıl sonra hükümeti kur ve güzel işler yap. iki bin sekiz dünya ekonomik krizini atlat. Şubat iki bin on iki MİT krizinden kurtul. Mayıs iki bin on üçte Gezi Parkı olaylarını yaşa. Yine iki bin on üçte on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını atlat. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi, arkasından gelen ve dünyayı sarsan pandemi, yıllardır devam eden Suriye Savaşı, yaşadığımız onlarca doğal afetlere rağmen dimdik ayakta duran bir devlet ol. Hem ekonomik hem sosyal anlamda vatandaşının her zaman yanında olan bir hükümet kur. Her şeye rağmen ülkene, milletine, ümmete olan sevdandan dolayı hiçbir şeye aldırış etmeden barajlar, tüneller, köprüler, metrolar, limanlar, Marmaray, stadyumlar, tersaneler, hızlı trenler, havaalanları, milli silahlar, üniversiteler, nükleer santral, milli helikopter, adliye sarayları, bölünmüş yollar, tiyatro sahneleri, şehir hastaneleri, dar gelirliye konutlar, insansız hava aracı, başörtüsü serbestisi, geri dönüşüm testleri, boğazın altına tüp geçiş, sismik araştırma gemisi, kanser tarama merkezleri, elektrikli araç, hastane, ambulans, M R cihazı, tomografi, diyaliz, orman alanları, milli park, yeşil alan, temiz plaj, açılan iş yerleri, turizm, öğrenci bursları, doğalgaz, okullaşma oranları, çiftçiye destek, halka sosyal destekler, şehit ve gazilere destek, eğitim ve sağlık harcamaları, Türkiye'nin ilk tohum gen bankası, Türkiye'nin ilk milli botanik bahçesi, faizlerin düşmesi, kamu borcunun düşürülmesi, I M F'ye borcun yok edilmesi, hava kirliliği, çöp sorununu yok etme, enflasyon canavarını yok etme, kitapları ücretsiz dağıtma, emekliye bayram ikramiyesi, emekliye şehir içi ulaşımı bedava yap, öğrenciye süt, tablet, okullara bilgisayar, akıllı tahta, üniversite harçlarını kaldır, binlerce tarihi eserimizi yurda getir, binlerce tarihi yapıyı restore et, Ayasofya'yı ibadete aç, Karabağ'ı işgalden kurtar, terörün belini kır, darbeleri, kumpasları atlat, hainlerin hevesini kursağında koy, paradan altı tane sıfır at, terörle mücadelede sınır dışı operasyon yap, Afrika'yı uyandır, Türkiye Cumhuriyetleri birbirine bağla, dünyaya tek başına meydan oku, Suriye'de, Yemen'de, Libya'da varlığını göster, Akdeniz'i mavi vatan ilan et, Akdeniz ve Karadeniz'de doğalgaz çıkar, T C G Anadolu gibi asrın göğsüne mührünü vur, sonra birileri çıksın ama soğan otuz lira desin. Siz nankör değilsiniz de nesiniz? Buradan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Başkanım, sizi anlayanlar zaten başına taç ediyor. Anlamayanlara, gördüğü halde anlamak istemeyenlere, her şeyi getirip patates soğana bağlayanlara iki bin elli üç ve hatta iki bin yetmiş bire yetecek kadar soğan dağıtalım. Çünkü meselenin soğan değil, bahanenin soğan olduğunu başka türlü anlatamayacağımız çok insanımız var maalesef.